Değerli arkadaşlarım, son zamanlarda gerek sosyal medyadan gerekse katıldığım televizyon programlarında bu ülkede maalesef dönen dolapların olduğunu iddia ettim ve bunları da ifşa etmek yoluna gideceğimi söyledim. Öncelikle bunu şu anda katıldığımız seçimlerde, 25 Haziran'da yapılacak olan ve hepimizin oy vereceği bu seçimlerde adaletin tecellisi için, adaletin sağlanması için gerekli mekanizmaların önünü açmak için yola çıktığım bu seçimlerde hepinizin dinlemesini isterim. Bu nedenle yapacağım yayınların özgürce yapılabilmesi için bir YouTube kanalı açtım. YouTube'da yayınlayacağım videoları Facebook, Twitter ve benzeri sosyal medya ortamlarından da sizinle paylaşacağım. Bu göreceğiniz, izleyeceğiniz video çekeceğim ilk videodur. Size anlatacağım bazı şeylerin satır başlarını vereceğim. Ama propaganda döneminde de iddialarıma uygun olarak bunların hepsini, en azından çoğunu teker teker bilgilerinize getireceğim. Size adaletin tesisi, tecellisi için yola çıktığımı söylediğimde herhalde çekeceğim videolarda sizlere böceklerden, çiçeklerden falan bahsetmeyecektim. Günün birinde bu konularla ilgili herhangi bir şikayet yapacak olan kişiler varsa onlar da bu çekeceğim videoların ifade özgürlüğü kapsamında ve seçimlerde iddialarımı kanıtlamak maksadıyla çektiğimi bilsinler. Kimse soruşturma falan, polis soruşturması, cezai soruşturma yapmaya da kalkmasın. Böyle şeyler için hakları olmadığını bilecek kadar tecrübeli ve bilgiliyim. O yüzden bu tür olaylara tevessül etmesinler diye önceden ben uyarılarımı yapayım.
Zaten bazı anlatacağım şeyler de hem gülelim hem dinleyelim havasında olacak. Çünkü ciddi bir şekilde dinlerseniz bunalıma girebilirsiniz. Bu ülkede çok ciddi şekilde büyük dolaplar döner ve bu dolapların parçalarından bazıları da maalesef ki bizi en büyük parçalarından aslında bazıları da maalesef ki bizi idare edenlerdir. Daha doğrusu idare ettiklerini düşünen kişilerdir. Aslında onların bizimle dalga geçtiklerini, ortada demokrasi falan, adalet anlamında herhangi bir şey olmadığını ciddi şekilde göreceksiniz. Bunu ümit ediyorum. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kıbrıs'tayım. Yerim belli, yurdum belli, telefon numaram belli. Herhangi bir yere gitmeden bu yayınları yapacağım. Bunlardan rahatsız olan kişilere de tavsiyem gidip haksız fiiller yasamız altında zemkadih diye nitelendirilen davalardan birini bana ikame etmeleridir. Bunu da yapmalarını teşvik ederim. Çünkü en azından iddialarımın tümünü kalkıp da mahkemelerde de kanıtlarım. Nelerden bahsedeceğim? Bunlardan satır başları verelim isterseniz. Mesela kolaylarından başlayalım, zorlara doğru gideriz. Beni ifşa ettiğim bankacılıkla ilgili, aslında bankacılıkla ilgili değil, 3-5 tane banka baronuyla ilgili, bankacılıkla ilgili diye çekmişlerdi onu o konuyu ama ifşa ettiğim banka baronlarından birini ifşa ettiğim için bana bugüne kadar 7 tane dava okundu. Bu davaların neler olduğunu anlatacağım size. Bu davalar okundu ama bu davalar açılamadı. Bunu da anlayacaksınız. Neden açılamadığını da göreceksiniz. Ancak bu ülkede bir Nazi Almanyası, 1930'ların sonu, 40'ların başı yaşanan bir Nazi Almanyası modeli, demokrasi dedikleri bir yemek türünden bahsedeceğiz. Bundan da konuşacağız.
Bir bankanın, gene bir bankanın ancak sorumluları belli olan, yani banka suçlu olamaz biliyorsunuz. Verdiği bana göre sahte diye nitelendirilebilecek teminat mektupları sayesinde şu anda yargılanan, halihazırda mahkemede yargılanan kişiler olduğundan bahsedeceğim. Ve size bu kişilerin aslında bu olayla alakalı olmayıp esas suçluların dışarıda Mercedes arabalarla gezip konunun dışında nasıl tutulduğunu, bunlardan kimlerin sorumlu olduğundan bahsedeceğim. Size meclisin kurtarmak için seferber olduğu bir dernek başkanı tırnak içinde alıyoruz çünkü böyle bir dernek yok. Ondan bahsedeceğim. Meclisin sizin en ufak hatanızda hapse gireceğiniz, yargılanacağınız bir şeyi, en ufak hatanızda yıllarca belki de hapis yatacağınız bir şeyi birilerini kurtarmak için bu meclisin nasıl yasa geçirmeye seferber olduğundan da bahsedeceğim. Bir şirkete mahkeme emriyle, mahkeme kararıyla dalga geçercesine kararın 2 gün iptal edilen, bir şirkete iptal edilen, mahkeme kararıyla iptal edilen bir iznin, kararın mürekkebi daha kurumadan 2 gün içinde tamamen yasalara aykırı bir biçimde tekrardan izin verildiğini anlatacağım. Neden yanlış bir izin verildiğini de söyleyeceğim. Hatta ve hatta bu izin verilirken bir kurumun karar defterinin de tahrif edildiğini anlatacağım. Bu bizi idare ettiğini düşünen arkadaşlarımızın Bir işletmeye nasıl çökmeye çalıştıklarını izah edeceğim. Bu beni ilgilendirir. Sizi ilgilendirmez, kendi şahsi meselemdir derseniz ki şahsi meselem değil. Aynısının başkasına nasıl yapıldığını ve mahkemelerin her iki olayda da bu meseleleri nasıl durdurduğunu, engel olduğunu göstereceğim. Hem de mahkeme kayıtlarıyla göstereceğim. Mahkemelerde ortaya çıkan itirafları da göreceksiniz. Bazı konular olacak ki bunları anlatmam bir kısa bir hukuki değerlendirmeye ihtiyaç duyacak. Çünkü ben başımıza çorap ören bu kişilerin ne kadar tehlikeli olduklarını çok iyi bir şekilde gözlemlemiş ve yaşamış bir kişiyim. Gene bir bankanın baronlarının sahiplerinden bahsediyorum. Bankadan bahsetmiyorum. Banka suç işleyemez. Banka baronlarının bankayı dolandırmak için banka kayıtlarıyla, defterler var ya, defterler tuttuğunuz böyle bakkal defteri bile olsa veya veri tabanları olsa, bilgisayar, otomatik elektronik kayıtlarla aynı zamanda bir defterdir. Banka kayıtlarıyla nasıl oynadıklarını, bu banka kayıtlarıyla oynanmasına izin verilen kişinin, bak izin veren kişi de önemlidir. Oynayanlar ayrı bir şey. Oynayıp menfaat sağlayanlardan daha da öte, bu imkanı sağlayan kişinin neden hala daha tutuklanıp yargılanmadığını da anlatacağım size. Bu baronların olmayan malları kimlere sattıklarını, satmış gibi gösterdiklerini de anlatacağım. Ama daha da önemli bir şey var. Çok daha önemli bir şey var. Esas sıkıntımız budur. Bunlar işin çerez tarafıdır. Bu soruşturmaları başarıyla götüren polis ekibinin nasıl dağıtıldığını, Bu soruşturmalar devam ederken zanlı, şüpheli, şüpheliden de öte pozisyonda olan insanlara kimlerin bilgi aktarıp bu insanları korumaya çalıştığını, bu kişilerin görevlerinin neler olduğunu, hatta ve hatta devletin tepesinde kimlerin hangi tarihte, saat kaçta, kimlerle gene tepedeki insanlarla nasıl toplantı yaptığını ve bu ülkenin kanını emen insanları nasıl korumaya çalıştıklarını açık yüreklilikle anlatacağım. Dediğim gibi ben birinden korkmuyorum. Yerim bellidir. Kıbrıs'tayım. Yurt dışına kaçarak video yapmıyorum. Çıkmıyorum yurt dışına. Ben buradayım. Bana da ne yapacaklarını, bu videonun ne yapabileceklerini, yasal olarak bana ne yapabileceklerini bu videonun başında ben size anlattım. Yasal olarak bana yapılabilecek olan şey beni dava etmektir. Sivil davadır bu. Bunu da yapabilirler. Yapmalarını da isterim. Bundan rahatsız olan, çekeceğim videolardan rahatsız olacak olan herkesin beni dava etmesini isterim. Elimdeki binlerce sayfa, yılları bulan araştırmaların sonucunun tümünü mahkemelerde kendilerine göstermekten hiç çekinmeyeceğim. Kanalıma üye olun. Seçimlere zaten şunun şurasında 11-12 gün kaldı. Size ana başlıkları söyledim. Daha bunların yanında başka şeyler daha var. Ama bu ülkedeki kokuşmuş düzeni ifşa etmekten hiç çekinmeyeceğimi bilmeniz için bu videoyu yaptım. Bu YouTube kanalında kurdum. Kanalıma üye olmanıza da gerek yok. Ben bunları aynı zamanda diğer sosyal medya paylaşım noktalarından da vereceğim. Seyredin. Seyrettiniz diye kimse size bir şey yapamaz. Seyredin. 25'inde de gittiğinizde hangi zihniyete nasıl oy verdiğinizi lütfen karar veriniz. Teşekkür ederim.